Hepinize tekrardan merhabalar. Bugünkü videomuzda japar gömme rezervuar tamiratını yapacağız. Videoya geçmeden önce bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Ee, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi tamiratımıza geçelim. Evet arkadaşlar, burada şu anki sesi belki duyuyorsunuzdur. Burada e, gömme rezervuarımız saatlerce çalışıyor ama bir türlü haznesi su dolmuyor. Su dolduğu zaman da müşterimizin şikayetine göre su dolduğu zaman da suyu kesmiyor. Sürekli taşın içine akıtma yapıyor. Şimdi buradaki ilk yapmamız gereken bu kapağımızı sökeceğiz. Kapağımızı şöyle alttan bastırarak bir elimizle de kendimize doğru üstten çektiğimiz zaman kapağımız rahat bir şekilde çıkmış olur. Şimdi kapağımızı çıkardıktan sonra bu beyaz çerçeve, e, kapağı sabitleyen çerçeve, bunu sökeceğiz. Bunu e, söktüğümüz zaman da şuradaki plastik vidaları görüyorsunuz. Bu plastik vidaları bir tanesini sola doğru, birini de sağa doğru çevirdiğimizde çerçevemizi şöyle kendimize doğru çekelim. Evet, çerçevemiz rahat bir şekilde çıkmış olur. Şimdi çerçevemizi çıkardıktan sonra burada bizim bir koruyucu kapak var. Bu koruyucu kapaktan da şu üstlerde bir boşluk var. Bu boşluklardan aşağı doğru bastırdığımızda bu yaydı. Böyle kendimize doğru çektiğimizde bu da rahat bir şekilde gelmiş olur. Evet arkadaşlar, haznenin içine ulaştık. Şimdi bu da boşaltma grubunu hareket ettiren mekanizma, köprü bu. Bunu da çıkarmamız gerekecek. Bunu da şöyle iki parmağımızı alttan tutarak şöyle yukarı doğru bastıralım. Bunu da rahat bir şekilde çıkarmış oluruz. Yalnız bu işlemleri yaptığımız zaman biraz e, dikkatli bir şekilde yapalım ki bu plastik parçalar suyun içinde sertleşiyor. Elinizde kalabilir, kırılabilir. Onun için bayağı bir dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi şöyle bir haznenin içini gösterelim. Haznenin içi şu an görmüş olduğunuz gibi hiç su dolmuyor. E, su dolma sesi var ama doldurma grubu suyu doldurmuyor arızalandığı için. Burada biz doldurma grubunu sökeceğiz. Şuradaki parçayı gösterelim iyice. Şuradaki şu sarı parçayı sökeceğiz. Evet arkadaşlar, bunu sökmemiz için de ilk önce şu haznenin içinde bir vana var. Bu vanamızı şöyle kapatacağız vanamızı. Vanamızı kapattıktan sonra şuradaki kırmızı bir, genellikle gömme rezervuarlarının içinde kırmızı anahtar, plastik anahtarlar oluyor. Bu anahtarlar yardımıyla şuradaki flex bağlantımızı ilk önce sökeceğiz. Yani buradaki işlem çok basit. İlk önce şu flex bağlantımızı yapalım.
Flex bağlantımızı söktükten sonra şuradaki şu, e, plastik anahtarı şimdilik çıkaralım ki e, haznenin içine düşmesin. Evet. Şimdi burada bizim ilk yapmamız gereken şurada e, şu doldurma grubu şamandırayı böyle kendimize doğru, elimizle kendimize doğru çektiğimizde yuvasından çıkmış olur. Bunu bu şekil haznenin içinden çıkaramazsınız. Bunu haznenin içinden rahat çıkarabilmeniz için şuradaki şu başlığı, şu görmüş olduğunuz başlığı sökmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu başlığımızı sökelim. Acele etmenize gerek yok. Yavaş yavaş teker teker söktüğünüzde sizin için daha iyi olur. Evet, şimdi doldurma grubumuzu çıkardık. Evet arkadaşlar, bizim doldurma grubumuz bu. Bu parçamız bizim arızalanmış. Suyu tam düzgün bir şekilde doldurmuyor. Su dolduğu zaman da kesmiyor suyu. Şimdi bu parçamızı değiştireceğiz. Yeni takacağımız parça da yine Japar'ın, şöyle göstereyim, kendi orijinal parçası. Bunu takacağız. Ama e, Japar'ın bazı modellerinde e, şamandıraların başlıkları dirsekli oluyor. Bazılarında da şöyle düz. Bizim söktüğümüz parça düz bir parçaydı. Onun için sadece şu başlığı kullanacağız. Bu başlığı atmayalım. Bunu buradan, bu dirsekli başlığı buradan elimizle şurayı koronu açıp çıkartıyoruz. Şuradaki filtreyi tekrar içine takalım. Ee, ilk önce şamandıramızı haznenin içine yerleştireceğiz. Daha sonra bu başlığın bağlantısını yapacağız. Şimdi haznemizi, şamandıramızı şu şekilde çok da zorlamadan bunu dengeli bir şekilde yerleştirmemiz gerekiyor ki şamandıra kırılmasın. Evet, şimdi şamandıramızı haznenin içine yerleştirdikten sonra şuradaki şu bu başlığın e, bağlantısını yapacağız. Evet, şimdi bağlantımızı yaptıktan sonra şöyle şamandıranın bağlı olduğu bir yuva var. Bunu yuvasına oturtmamız gerekecek. Olacak. Evet, şamandıramızı yuvasına oturttuktan sonra şimdi e, flex bağlantımızı yapacağız. Flex bağlantımızı yapmadan önce şu anahtarımızı yine tekrardan yerine takalım ki bir dahaki söktüğümüzde bizim için kolaylık olsun.
Evet arkadaşlar, elimizle biraz sıktıktan sonra bir pense varsa bir pense yardımıyla şurada fleximizi tutalım ki dönmesin, bana bağlı olan parçayı sökmesin diye. Şuradan şu plastik anahtar yardımıyla iyice sıkmamız gerekiyor ki bu flex'i etrafında su kaçırmasın. Evet, şimdi bağlantımızı yaptık. Haznenin içindeki vanayı açıp testlerimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi haznemiz su dolmaya başladı. Ee, sesinden de anlayacaksınız. Bir önceki ses çok in-, ince ve bir sızıntı sesi geliyordu. Şimdi şamandıramız hemen doldurmaya başladı. Bakalım zamanında suyu kesecek mi? Evet arkadaşlar, şamandıramız şu an e, suyu zamanında kesti. Haznemiz de hemen doldu. Bir önceki gibi çok geç dolmadı. E, şimdi burada işlemimiz tamam. Şimdi söktüğümüz parçaları tekrar sırasıyla geri yerine takıp işlemimizi bitireceğiz. Şimdi ilk takacağımız e, parça bizim boşaltma grubu hareket ettiren mekanizma köprü. Bunu takacağız. Bunda şurada karşı, karşısında yuvaları var. Bunlar tam yuvasına geçirdikten sonra rahat bir şekilde oturmuş olur. Köprümüzü taktıktan sonra şöyle koruyucu kapağımız var. Bunu da şuradaki köprüye bağlı olan e, şu plastik parçalar dışarı çıkma şartıyla şöyle bunu da yerine takıyoruz. Evet, bunu da taktıktan sonra dış çerçevemiz bu bizim. Dış çerçevemizi de yerine takıyoruz. Dış çerçeveyi taktıktan sonra şu plastik vidaları bir tanesini sağa doğru, birini de sola doğru çevirip haznemizi sabit, e, çerçevemizi sabitleştiriyoruz. Çerçeveyi sabitleştirdikten sonra kapağımızı takacağız. Kapağımızı da şöyle alttan bastırıp şöyle yukarı doğrudan aşağı doğru bastırdığımızda kapağımız oturmuş olur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradaki arızayı çok basit bir şekilde çözmüş olduk. Sadece şu doldurma grubunu değiştirerek gömme rezervuarımızı tekrar kullanabilir hale getirdik. Sizlere daha çok videoların ulaşabilmesi için videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.